Oyun. Hatta açalım oyunu önce. Karakter ismi ne olsun? Deli mi ne olsun? Süper kolay, normal, hardcore. Normal oynayalım abi. Okey. Bir gün benden daha iyi olacaksınız. Potansiyelinizin sınırı yok. Tılsımlarınıza iyi bakın. Yetenekleriniz ortaya çıkacak. Babamız. Bizim babamız. Biz burada çocuğuz. Bak duvarda katana var. Abi gözümüzün önünde babamızı vurdular babacığım. Ağlama evlat. Güçlü olmalısın. Benden daha güçlü. Çok çalışacağına söz ver. Zamanı geldiğinde hazır olmalısın. Ağlıyoruz. Evet evlat, artık tek başınasın. Tıpkı benim gibi. Başım beladayken babam bana çok yardım etmişti. Sıra bende. Ben de sana bakacağım. Okey misin dedi. Okeyiz dedik. Bizi bir polis memuru büyüttü abi. Ve odamızdayız. Telefon çalıyor. Tamam mı? Kardeşimize ne oluyor? O da ilerleyen yerlerde çıkacaktır umarım. Street Fighter ne oynardık? Güzel. Güzel. Street Fighter gibi. Arkadaşlar bak burada sağlığımız, karnımızın açlığı, ruh halimiz, enerjimiz var. Burada güç, çeviklik, dayanıklılık var. Paramız, yetenek puanımız, birinci günün ilk dakikalarındayız. Evimizin içerisindeyiz. Tamam mı? Müzik sesini kısayım mı? Kapatsam çok mu şey olur? Sessiz olur. Müzik muhabbeti açık mı olsun, kapalı mı olsun arkadaşlar? Ona bir karar verin. Ben de bir lavaboya gideyim geleyim. Oyuna başlayalım abi. Şu an uyuyoruz. Boks yapmaya başlayacağız abi. Kapalı. Tamam. Siz de o zaman şöyle yapın. Ben lavaboya gittiğimde siz de işte isterseniz lavaboya gidin. Lavabolarınıza gidin. Suyunuzu, çayınızı, çorbanızı ne gerekiyorsa alın. Şurada bir dakika mola verelim. Okey misiniz? Okey misiniz abi? 3 saattir muhabbet ediyoruz. Bak. 3 saattir muhabbet ediyoruz. Oyun ücretsiz mi? Vallahi bilmiyorum Bero.
Oyun ücretsiz mi bilmiyorum. 1 dakika 2 dakika bir mola verelim. Sizler de lavabo, çay, çorba, yemek bir şeylerinizi organize edin. Sonra oyunumuza başlayalım. Güzel bir serüven, güzel bir oyun. Ben beğendim. Oynayalım. Ama 2-3 saat oynadım. Çok oynamadım. Dedim ki bunu chatle beraber oynayayım. Hani beraber böyle bir interaktif bir yayın yapalım. Gidiyorum, geliyorum. Sizler de ayık olun. Başlayalım abi oyuna. Abi telefonumuz çalıyor. Açıyoruz. Kıçını kaldır dediler. Tamam Frank, giderim. Masanın üzerinde gazete var. Oradan iş ilanlarına bak diyor. İş bulmamız gerekiyor. Paramız yok neredeyse. Antrenman ve kahvaltı yap diyorlar. Gidelim. Evimizin garajında böyle antrenman aleti var. Bir adet halı, orada şınav çekiyoruz abi. Bak çeviklik kasıyoruz. Hop bir de güç kasıyoruz. Acıktık. Gidelim abi. Bayağı eğlenceli oyun. Çok seveceksiniz. Bak beraber şu oyunu oynayalım. Dolapta biraz yemek olacaktı diyor. Gidiyorum. Donmuş pizza var. 10 can, bir mutluluk, 17 şey veriyor. Bir de gazoz var. Şundan yiyelim. Tamam, şimdi iş bulmaya gazeteye bakalım. <laughs> Seccadede şınavımızı kıldık. Şehir. Para kazanmaya şehre, inşaata yürüyerek gitmesi, otobüse gitmesi 6. Zaten paramız yok. Yürüyerek gidelim. Önümüzü kestiler. Asla dövüşmeye başla. Kaç abi. Dövüşmek zorundaymışız. Okey. Bir tane yumruk skillimiz var. Abi de blok skillimiz var. Bu kadar. Ve biz 1 1 1 adam 8 5 3 dayağı yedik. Bu şekilde şunu şöyle 2x 4x yapabiliyorsun. Canımız burada. Can barımız. Adamın can barı ve staminası burada. Bizim staminamız burada. <laughs> Dayağı yedik abi. Daha sıkı çalışmalısın. Tamam. Dayı bizi tokatladı. İlk dövüşümüzü yaptık. Seni dövüşürken gördüm, oldukça etkileyiciydi. Harika sağ kroşem var. Lisedeyken bana bacaksız derlerdi. Biraz çelimsiz gibi durabilirim ama hızlıyımdır. Harika bir sağ kroşem var. Gerçekten de güçlü kollarım var dedi. Güçlü kollar. Biraz dinlen, ofisime gel dedi. Mickey ile tanıştık. Ayrıca Apu'yu dükkanda ziyaret etmeliyim dedi. Apu'yla da buluşacağız. Mickey'in ofisi. Yürü abi, para yok. Mickey ile tanıştık. Geldik.
Potansiyelin oldu. Adamın boks salonu var kanka herhalde. Bak. Kupalar mupalar. Nice abi. Silver'ın spor salonuna git. Evde çalışmaktan daha iyi işe yarar diyor. Silver'la tanış. Tanışalım abi. Paran azalırsa bana gel, bir şeyler ayarlarım dedi reis. Şehir haritası. Spor salonuna gidelim. Mick'le de tanışacağız. Daha sonra bunların hepsiyle işbirliklerimiz olacak. Artık boksla ilgileniyorum sanıyordum. Güzel. Bununla da tanıştık. Çaylak Ligi'nde 5. lig almamız gerekiyor. Benimle antrenman yapar mısın? Yapalım. Bu da bizi dövecek ya. Birinci round bitti. İkinci round. Şu ön ilk 5 dakikayı oynayalım. Artık bizim hakimiyetimize geçecek oyun. Bunları yapmak zorundasın oyunda. Bence oyun sonundaki boss kardeşi, hiç oynamadım. Bilmiyorum o kadarını. O kadarını bilmiyorum. Formsuzsun dedi. Okey abi, formsuzsan formsuzuz. Antrenman yapacağız. İpucu bir ligde dövüşe kaydol diyor. Bakayım. Kaydolalım abi. 2 gün sonra başlıyor. Salona gidelim. Salona giriş 10 dolar. Girelim abi. Ha, bak burada bu şeylerde yemeğimiz bitene kadar, karnımız acıkana kadar bu güç, çeviklik ve dayanıklılığı arttıracağız. Bu sayede abi geliştireceğiz. Maçlara çıkacağız. Lige çıkacağız. Ama sesi kapatalım. Ananı Hah iyi. Kaydet ve çık yaptım. <laughs> Aynı Abdü'nünki gibi değil mi? Abdü'yü geliştireceğiz. En son Mertcan'ı döveceğiz abi. En son Mertcan'ı döveceğiz. Bak böyle yarım geldiği zaman bırakmak lazım o aleti. Boş antrenman yapmamak lazım. Yani sürekli aynı harekette antrenman yaptığın zaman boşa gidiyor enerjin. Zaten yiyecek yok gibi bir şey. Salona da 10'a girdik. Karnımız acıktı abi. Çık abi.
Eve gidelim. Ama eve gitmeden önce nereye gidecektik? Market. Markete git. Ha, Apu'yla tanışacaktık. Aynen. Yiyecek al. Mick'in teslimatından bahset. Mick'in teslimatından konuşalım abi. İcabına bakarım dedi. Tamam. Yiyecek alacağız. Bak et 40 yiyecek veriyor. Ama 20 dolar, 25 dolarımız var. Bir tane et alalım. Bir tane et alalım. 5 kaldı. 5'e de bir şey alamıyoruz. Bitti. Neden? Mick'ten para alabiliyor muyuz? Mick'e bir gideyim bir daha. Yemeği sor. İşte yemeğin. Hani oğlum yemeği sor. Ha, yemek verdi biraz. Bizim karnımızı biraz doyurdu. Tamam. İşe gideceğim şimdi arkadaşlar. İşe gidip burada da açlık gidiyor. Ama para kasıyoruz burada da. Şurayı doldurabilirsek 50 dolar gidiyor. Çaylaklar dövüşü, yarın dövüşün var diyor. Tamam. Ama daha hiç antrenman yapamadık. 1-1-1. Bir süre dayak yiyebiliriz. Bir süre dayak yiyebiliriz. Aleykümselam cümleten. Bir süre dayak yiyebiliriz. Şu enerji şuna da yeterse 100 dolar. Ah. Aç olduğundan daha fazla çalışamazsın. 50 dolar. Şuraya yürü abi. Bir tane daha yemek alacağım. Karnımı doyuracağım abiler. Bir tane et alalım. Eve gidelim. Karnımızı doyuralım. Bir daha çalışmaya gideceğim. Tamam. Nice. Bir tane de şundan içelim. Aa, enerji de bitiyor. Uyumamız da lazım. Şu en altta da enerji var. Uyuyarak doluyor arkadaşlar o da. Bir enerjimizi de dolduralım. Bugün dövüş var. Sıradaki dövüş bugün. Nerede? Ha, tıkladığında dövüşeceğim. Tamam. Hatırladım. Biraz daha uyuyalım. En az bugünün son saatlerine kadar saat burada şey yapmalıyız. Dövüşmüş olmalıyız yani. Ya da otomatikman bizi dövüşe alacak. Karnımı doyurdum. İşe gideyim tekrar. İşe gideyim. Şu mesaiyi bir tamamlayayım. Mesaiyi bir tamamlayayım. Bir 50 dolar daha alırsam sonra geliştireceğim. Oyun güzel değil mi? Şimdi daha hiçbir şey görmez. Ha bak dövüş saati geldi. Yani hiçbir şeyimizde güçlü değil de bu. Ha bu da 1-1-1 lan. Bunu dövebiliriz. 71 can. Her şey eşit. Her şey eşit. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Güzel. 58 68, 57 68. Reis combo yaptı. Biz de yaptık minik. İlk round bitti. 49'a 59. Güzel. Şunu keşke yensek ya. 46. Kimin şu docu daha çok çalışırsa o kazanacak yani. Tutmasıyla alakalı yumrukların ve dodge'un. İyi iyi. Güzel, öndeyiz. Son round mu? Üçüncü round. Ses yok mu? Ses verelim abi biraz. Şöyle iyi mi ses? Şu an ses iyi mi? Dördüncü round. Toplam 10 round. 28'e 20. Oğlum inşallah yeneriz lan ilk maçımızı. Onun da 1-1-1. Galiba yeneceğiz. 14'e 26. Kritik vurduk. Stamina bitince, altta stamina bitince kritik vuruyor rakip. Hop hop. Bam. Tamam. İlk maçımızı kazandık. 3 tane şey kazandık. Ne diyor? İpucu. 3 tane yetenek puanı kazandık. Yetenek ağacından şimdi karakterimizin nasıl bir savaşçı, nasıl bir boksör, nasıl bir kickboksçu olması gerektiğine biz karar vereceğiz. Tamam mı? Burada yollar var. Temel niteliklerimize puan vereceğiz. Sonra ayının yolu, kaplanın yolu. Mesela kaplanın yolu hız. Ayının yolu sert yumruk. Bir de kurbağanın yolu var. Bu da dayanıklı galiba. Bloklar ve ağır saldırılar, aşırı enerji tüketimi ve yenilenmesi diyor. Ayının yolu kolun daha sert vurur. Kaplanın yolu daha hızlısın diyor. Kaçışta daha iyiyiz. Ama önce temel yeteneklerimizi bir geliştireceğiz kanka. Tamam mı? Temel yeteneklerimizi bu dövüşler kazandıkça şu yetenek puanlarından elde edeceğiz. Geliştireceğiz. Gideceğiz. Şimdi tekme kaçış. Tekme mi kaçış mı abi? Yumruğumuz ve bloğumuz var. Ya da taktik öğretici. Ne diyor? Dövüş yetenekleriyle ilgili daha fazla detay görebilirsin. Ne kadar da ilginç. Şunu açınca ha şunlardan birini şey yapıyorsun. Önce şunu bir alayım. Çünkü burada ha bak 1'e aldık, 2 oldu sıradaki açmam gereken şey için. 2 puanımız var. Şuraya geçebiliyoruz mu? Aşağıdan tekme. Kaçış. Tekme mi? Tamam. Tekme alacağım ya galiba ben de. Ama tekme alırsam şu an 2 tane barımız var. Tekme ve neyse tekme mi aşağıdan tekme mi? Bu biraz daha mı güçlü vuruyor? 0,5 çarpı 1,5 2 vuruş 80 enerji 1. Bu 1. Yani yok, tekme ne? 3,61. Tamam, bu tekmeyi aldım abiler, tamam.
Tekme mi? Aşağıdan mı? Aşağıdan tekmeyi alayım. Hem bu tarafa yol açılsın değil mi? Doğru söylüyorsunuz. Tamam, aşağıdan tekmeyi aldım. 11 gün sonra maçımız var. Kayıt ol. Tekrar. Şimdi şehre gideceğiz. Dinamik burada ne biliyor musun? Sağlığımız, karnımızın tokluğu, paramız ve uykumuz düzeninde ve bunların dengesinde aynı zamanda antrenman yaparak vücudumuzu geliştirmeye çalışıyoruz. Boksörlüğümüzü geliştirmeye çalışıyoruz. Yani sağlık, açlık, enerji, paraya da ihtiyacımız var karnımızı doyurmak için. Hani idman, yemek, uyku, iş. Bu şekilde bir döngünün içerisinde hayat yaşıyoruz. Tamam mı? Şehirden de giderek görevleri yaptıkça bölgeler açılıyor ve görevler gelişiyor. Zaten o kadar biliyorum. Gerisini bilmiyorum. Şuradan biraz para kasacağım. İşte çalışırken de birazcık vücudumuz gelişiyor. Çünkü inşaat işinde çalışıyoruz. Güç ve şu şey geliyor. Bu neydi? Çeviklik miydi bu? Hız mıydı? Hız galiba. Bundan geliyor ama enerjimiz bitmek üzere. Enerji bitti. Tamam, 165 gold. Markete gideceğim. Yürüdüğün zaman şimdi otobüsle de gidebilirsin. Otobüsteyken paran gidiyor. Etten alayım. 2, 3, 4. Oh, paramız, karnımız doyacak. Buradan mesela eve gidiyorum ya. Otobüsle 2 dolar, yürüyerek 1 dolar ama yolumuzu o çeteler tekrardan çevirip dövebilir. Dövdüğü zaman da canımız azalıyor, moralimiz bozuluyor gibi. Otobüsle gideyim bu sefer. Bir de daha hızlı varıyorsun. Ha, telefon çaldı. Alo. Dövüşmeye başladığını gördüm. Aferin sana. Eski dövüş rehberimi masada bıraktım. Belki onun sana bir yardımı dokunur. Teşekkürler Frank. Dövüş rehberi. Ne diyor? Güç. Bütün vuruşlarda hasarını arttırır. Bence güç odaklı oynamak da mantıklı da. İsabet oranı, düşmandan saldırına kaçırma şansı, dayanıklılık da daha zor. Yüksek çeviklik gerektirmeyen yüksek hasarlı yetenekleri seçin. Tekme kaçış seçmeyin. Çeviklikte tekme seçin. Yumruk seçmeyin. Dayanıklılıkta da blok seçin. Yumruk tekme seçmeyin. Tamam. Tamam baba, yapalım. Biraz dinlenelim. Enerji bitmek üzere. Zaten işten o yüzden çıktık. Abi al gel, daha zaten oynarız yani.
Bak uyurken acıktık. Açlıktan uyandık anasını satayım. İyi, etimiz var ya. Etimiz iyi var. 40 80 full abim. Güzel. Girelim biraz şurada şınav çekelim. Malzeme falan alıp burayı dolduracağız. Şeyi. Spor salonumuzun içine malzeme falan alacağız. Aleykümselam Berat. Hoş geldiniz canım. Çok acıkıyor bu demişsin de yani hem çalışıyoruz, işe gidiyoruz. Vakit geçiyor kanka. Saatler bak burada geçiyor. Hah bak yarım yarım dolmaya başladı. Aha 2 oldu dayanıklılık. 3 güzel. Yarım yarım dolmaya başladığında bırakıyorum ben. Şey yapmıyorum, devam etmiyorum yani. Çünkü boş antrenman gibi oluyor. Aynı şeyi sürekli yapınca boş antrenman gibi oluyor. Şimdi ne yapabiliriz? İşe gidebiliriz. Otobüsle gidelim. Başımız belaya girmesin. Enerji bitene kadar bir çalışalım. Buradan biraz para alalım. Saat hızlı geçiyor. Saat şöyle hızlı geçiyor. Mesela çalışıyorsun ya. Buradan geçiyor. Bugün dövüşümüz varmış oğlum. Hani 11 gün sonraydı. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bir saniye bir. Dur şurayı da alalım da şu 50 doları da alalım da enerjimiz bitecek ama. Enerji bitti ya. Neyse maça kadar şey yapalım. Maça kadar uyuyalım. Ne bulduk? Kedimiz de var. Ben de açım. Garip bir çanta var. Oyunun senaryo kısmı devam ediyor. Ne kadar garip bir alet. Televizyona benziyor. Ne olduğunu çözmeliyim. Çantayı bulduk. Bakalım. Bir şey anlamadık. Şurada bir dinlenelim. Bu ne? Ha dövüş. Dövüş. Bugün gün bitmeden dövüşmeliyiz. Bu da bir kaldı. Oğlum bunlar daha yeni 2 olmadı mı? Allah Allah. Bunlar daha yeni 2 oldu diye hatırlıyorum ben. Bu 2 oldu, bu 2 oldu, bu... Acaba işte çalışınca işte de artıyor bu. Oğlum ne oluyor? Geriye doğru gelişiyoruz. Maç gününe kadar en azından şunları tekrar 2 yapayım. Maç saatine kadar. Maç da geldi. Maç geldi abi. Hah 2 oldu geri. Şunu da 2 yap. Lütfen 2 yap. Neyse. Maça katılacağız artık. Yapacak bir şey yok. 2-1-2. Abi biz 1-1-1 ya. Biz de 2-1-2 yapmıştık.
Valla dayağı yedik, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Tekme kaç vuruyor, yumruk kaç vuruyor? 2, 90. Bu daha önemli. Neyse dayağı yedik gibi azıcık. Ben size söyleyeyim. Adamda 4 tane skill var. Bizde 2 tane skill var daha. Ya dayağı yedik ya. Neyse olsun. Olsun abi. Dayak yiye yiye atmayı öğreneceğiz. Bu el tekme koyacağım. Şunu çıkaracağım. Bu el tekme koyacağım. Bakın belki tekme daha çok vuruyordur. Aha. 57. 57 53. Staminalar neredeyse eşit. 57 50. Yok ya, dayağı yedik. Yumruk koyalım. Her round bir şey koyacağım. Yok yenildik ya. Net yenildik. Yenilir miyiz? Bir combo yapsak, staminası bir bitse, bloklarımız böyle çok çalışsa. Yok ya. Abi 27'ye 46 diyor. Bak şunlar daha bizim kilitli. Aha ne oldu lan? Adamın 4. Yani ben 2-1-2 yaptım abi. Ben niye geriye doğru şey yapıyorsun ki? Ben niye geriye doğru acaba boostladı böyle şey yaptı? Orada bir sıkıntı oldu abi, ben anlamadım. Ya öl tamam. Yenildik abi. Adam 4 skill'i var. Ha yine 2 tane verdi gene de. Ama canımız azaldı. Dövüş ligi. Şu anki pozisyon 11. 5'e, ilk 5'e girmemiz lazım. Şu reisle bir konuşmak istiyorum ya. Konuşuluyor mu? Tamam. Silver'la bir konuşayım. Antrenman, eldiven antrenmanı, antrenman dövüşü. Eldiven antrenmanı yapalım. 15 öde. Öde. Okey. Antrenman yapalım. Ha kendimizi burada geliştireceğiz galiba. Güzel. Ne verecek? Aha 2 tane daha verdi. 2 tane daha temel yetenek verdi. 3 olduk. Saldırıya geçme. Üstten tekme, alttan tekme. Saldırıya geçmeyi alayım. Ha, aktif yetenek. Bak bir tane daha yetenek için. Bak bir yetenek şeyi için o adamın 4 tane vardı ya, bizde 2 tane. Bunu açmam lazım. Bunun için hem şunu hem şunu açmam lazım.
Kaçış alsam mı ya? Bu taraflar bunlar niye yanmıyor abi? Ha bak. Şey istiyor. Gücü 3 yapmak lazım. Ayağı 2 yapmak lazım. Dayanıklılığı 2 yapmak, şunu 3 yapmak lazım diyor da benim böyle azalacak mı? Hep yani. O bir sporla alakalı bir durum mu? Antrenman dövüşü yapalım. 20 de buna ödeyelim. Bugünlük bu kadar yeter. Tamam yeter. İşe gidelim abi. Otobüse binelim ya bundan sonra önümüzü kesmesin abi. Abi 50 dolar daha kazandık. Nice. Aktif yetenek için işte oradaki iki yolu da bitirmeni istiyor. Aha güzel. Bir 50 daha kazanabilir miyiz? Yemeğimiz vardı evde. Yo, yemeği de yedik. Bak tekrar 2 oldu. Nice. Bak ya gene ne oğlum? Gün geçince geriye mi gidiyor? Ha, zorluk seviyesiyle mi alakalı? Zorluk seviyesiyle mi alakalı? Bu şey yaptı bizi. Böyle. 2 oldu, geri 1'e düştü. Telefon çaldı. Allah Allah. Dalga geçmiyor değil mi yani? O kadar antrenman boşa mı gitti? Kendimi her şeyde geliştirmemeliyim. Deneyebilirsin ama çalışma. Yeme uyuma zamanlarını ayarla. O kadarını anladık. Frank. Akıllı çocuksun. Yolun açık olsun. Azıcık uyuyalım. Günde bir tane azalıyor mu hepsi? Bu mu zorluk seviyesiyle alakalı? Evet abim. Dinliyorum. Acıkacağız. Değiştirebiliriz abi bak. Bu oyunu değiştiririm bak. Şu anda bir bozukluk var. Kanka şu anda bir bozukluk var. 8 gün oldu. 8. günde şunların artması lazım. Artmıyor. Her gün birden başlıyorum. Ben bunu bir kere kendim oynadığımda bunlar artıyordu. Böyle birde kalmıyordu. Şimdi dayak yiyeceğiz tekrar. Dövüş yapacağız. Gene dayak yiyeceğiz abi. Eşleşmeler. Bir sonraki rakibimiz kim? Ha, bir sonraki rakibimiz bu. Adam yine dövecek bizi yani. 4 tane skill'i var. Her gün bol bol antrenman yap. Oğlum zaten bir günde süremiz sıkıntılı. Karnımızın açlığı, enerjimiz sıkıntılı. Yaptığımız şey belli. Bak yaptığımız şey belli. Ben 2 gün önce bunu zaten 2-1-2 yapmadım mı? Yine 2'ye getirmeye çalışıyorum.
Abi spor salonunda yine 2 yapmadım mı ben bunları? Ne oldu? Ne değişti? Bak ta 3 gün önce 5'i salıyorum abi. Sal diyenler. Yani. Oyunu oynarız bitiririz beraber demiştim. Yani oynarız diye düşünmüştüm de. Yani kanka bana bir değişik geldi. Bir sıkıntı. Zorluk durumundan mı? Bug mu oldu? Ne oldu oğlum? Üst yumruk. Saldırıya geçme zamanı enerji yeme şansım arttı. Saldım ya. Hadi. Hadi selamünaleyküm. Bana.